Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle yine rengarenk güzel yapraklı bir yazmam var. Ee, çok hoş. Ee, ve ben buna güzel bir model yapacağım. Ee, ben çimenimi gidiyorum. Fil dişinden çimenler gittim. Şu an motifimin tabanını oluşturuyorum. Bir, arada bir zürafa bırakarak bir tane yuva oluşturdum. Ve bu yuvanın içerisine beş tane pırpır yapacağım. dört, beşinci pırpırım. Bir bir pırpırdan direkt bu ilk birinci pırpırımı atladım. Ve bir tane kirpik yapacağım. İlk battığım bölüme ve diğer yapmış olduğum pırpırlarımı da zürafayla tamamlayacağım. Evet, tekrar bu başa döndüm. Kirpiğimin dibine ve bir kirpik daha yapacağım. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Kirpiğimi.
Ve dört. Son kirpiğim kaldı. Son kirpiğimi de yaptım. Ve şimdi buradan aşağıya ineceğim çimenimin tabanına. Ve buraya çiçeğimi yapacağım. Sinek kanatlarımı koyacağım. İki tane sinek kanadı koyacağım. Ve ikinci sinek kanadımı da yaptım. İpimi keseceğim. Ben aslında arkadaşlar bu çimenimi yapmıştım. Ben buraya bir tane fazla dolgu koyduğum için çimenim diğerinden büyük oldu. O yüzden onu kestim. Ben şimdi yenisini yapmış oldum. O yüzden buralardan ayrı yapmak zorunda kaldım. Evet, şimdi motifimi yapacağım. Motifimin dolgusunu. Ben bu yapmış olduğum sinek kanatlarımdan ilk sinek kanadımdan ipimi taktım. Diğer sinek kanadına geçtim. Buraya dört tane sinek kanadı sığacak şekilde yuva yaptım. Ve bu yuvanın içerisine girdim. Bu yuvanın içerisine dört tane sinek kanadı dolduracağım.
İkinci sinek kanadımdayım. Evet, şu an iki tane sinek kanadım oldu. Pırpırımın üstüne çıktım ve tekrar aşağı iniyorum. üç ve dördüncü sinek kanadım. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi bu dağınık bir motif olacak. Etrafa dağılacak ve ben diğer ipimi alıp diğer motifimin üst kısmına devam etmek istiyorum. Bu ilk sinek kanadımdan ipimi taktım. Ve her sinek kanadımı dört tane dolduracağım. Böyle bu boyutlar iyi. iki oldu. üç ve dördüncü sinek kanadımı yaptım. Ve bunun üzerinden bu karşıki pırpırımı atlıyorum. Ve direkt buradan küçük küçük zürafalar yapacağım. Küçük küçük dağlar oluşacak.
Tekrar buraya başa geçtim. İlk zürafamdan battım ve şu an ikinci zürafadayım. Ve son birinci tepemi yapıyorum. İpimi burada koparmayacağım arkadaşlar. Aşağıya ineceğim. Evet, gördüğünüz gibi aşağıya indim. Bu karşı sinek kanadımın tepesine geçtim. Sonradan ben bu aradaki ipi keseceğim. Ben sadece şu an düğüm ip koparıp düğüm yapmamak için direkt geçtim. iki üç ve dört. Yine bu başa atladım. Ve bu yan pırpırıma geçip zürafamı yaptım. Ve modelimizle yapraklarım da birbirine çok uyum sağlıyor. Evet. Yine tepeye geldim ve aşağıya iniyorum.
Ve tekrar bu doldurmuş olduğumuz tabana indik. Evet arkadaşlar, ben diğer iki tanemi daha yapacağım. Ondan sonra kenarına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi diğer baş motiflerimi tamamlamış oldum. Ve şimdi diğer kirpiğim için ipimi ilk dört tane doldurmuş olduğum pırpırımın dibinden taktım ve küçük küçük zürafalar yaparak etrafını dolanacağım bu küçük dağlarımın. Ve dolgumun dibindeki bölüme geldiğimde ise bu diğer dağımla birleştireceğim ikisini böyle gördüğünüz gibi. Ve bu da e, üçüncü siparişim, yazmanın modelini başlıyorum. Ve tekrar diğer üçüncü dağımla birleştirdim dağımı. Çok da güzel kibar bir renk oldu. Yeşilimi biraz koyu kullandım.
Ve son dağımın kenarlarını yapıyorum. Yani süren fazla uzamasın diye de biraz hızlı yap yapmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar motifimizin e, tam net bir şekilde kıpraşmaması için de bir, iki, üç ve dördüncü, dördüncü, üçüncü zürafama, dördüncü biraz uzayabiliyor. İki düğüm atarak motifimi tabanıma tutturuyorum. Ve ipimi de keseyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ütülenmiş gibi çok hoş bir model oldu. Ben diğer yan taraftaki modelimi de yapıp göstermek istiyorum. Ben modelimi tamamladım arkadaşlar. Diğer rengime de lila ve mor kullandım. Açıklı koyulu. Yakından göstereyim. Gayet de şık oldu. Yazmamıza da uydu. Bu şekil. Çok hoş bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Ağır bir model ama güzel de bir duruşu var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.